Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz yer Bozkır'ın Sorkun köyü. Biz buraya e, sizlere tahanın nasıl elde edildiğini öğrenebilmek için Konya'dan buraya kadar geldik. Karabacaklar fabrikasını bugün ziyaret edeceğiz. Tahan nasıl olur, nasıl elde edilir, hangi aşamalardan geçer, e, onu size tarif edeceğiz inşallah. Siz de tahanın nasıl olduğunu bizzat göreceksiniz. Tahanın içerisine bir şey karıştırılıyor mu, karıştırılmıyor mu? İçinize herhangi bir şüphe kalmasın. E, hem de nasıl yapıldığını e, herkes öğrensin, bilsin diye sizler için geldik. Umarım e, çekmiş olduğumuz videomuzu beğenirsiniz. E, kameramanımız Abdullah, teşekkür ediyoruz. Şimdi fabrikanın üst kısmında elektrik kullanılmadan e, çaydan akan e, şu suyla taşlar dönerek e, susam eziliyor taş vasıtasıyla. E, ondan sonra e, tahan elde ediliyor. Tahan elde edildikten sonra e, tanka aktarılıyor. Tankta biraz soğumaya bırakılıyor. Soğumaya bırakıldıktan sonra paketleme yapılıyor. Şimdi buyurun e, fabrikamızı ziyarete gidelim inşallah. Buyurun. Şu anda Sorkun, Mehmet Çavuş ve Karabacak Tahin Değirmenindeyiz. E, girişimiz burası. Bismillahirrahmanirrahim. Bir ziyaret edelim ustalar. Girişimizde e, odunlarımız var. E, elektrikli değil. Odun ateşinde ve doğal olarak görmüş olduğumuz gibi e, bu su vasıtasıyla, bu ağaçlar vasıtasıyla e, kavurma, yıkama tüm işlemler bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi içeriye girelim, ustamızla görüşelim. Buyurun. Selamun Aleyküm.
Selam abi, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Bülent Karadağ YouTube her türlü bilgi paylaşımdan geldik.
Hoş geldiniz abi.
Ustam, biz e, bu tahan nasıl elde edilir?
Buyur abi.
Efendim aşamaları nedir? Biz e, vatandaşımızın sofrasına koyuyoruz bunu. Vatandaşımız sizin tahanını yiyor, beğenerek yiyor. Yani ben e, reklamlarını görüyorum, e, yiyen kişilerden e, hep övgü alıyorum. Biz Konya'dan çıktık, buraya kadar geldik. E, hem e, dünya izleyecek bu videomuzu. Nasıl yapılıyor? Hangi aşamalardan geçiliyor? İnsanlar gerçekten bunu gönül rahatlığıyla yiyebilir mi? Hani diyorlar biliyor musun? Bu tahan işte ucuz satan olursa efendim içerisine fıstık karıştırıyor. Kimisi diyor odun tozu karıştırıyor. Kimisi talaş tozu karıştırıyor. Bizim dolayısıyla hem de vatandaşımızın e, kafa karışıyor. Şimdi ustam e, susam size geldi.
Evet abi.
Hangi aşamadan geçiyor?
Abi gösterelim.
Bize bir yardımcı olursan vatandaşlarımız da izlesin.
Tamam, buyurun abi. Gel abi. Abi öncelikle bir öncelikle biz burada yerli susam Manavgat'ın kendi susamını kullanırız.
Evet, Manavgat'ın kendi susamı.
Öncelikle bu şekilde yani kendi susamı yerli.
Evet.
Bize geldiğinde susam burada iki gün ıslatırız abi, yıkarız.
Şu şekilde e, havuzda su var.
Hani kuru olarak gelir. İki gün burada suyunu değiştire değiştire yıkarız.
Suyu ne sıklıkla değişiyor?
Sen ne kadar çok değiştirirsen o kadar iyi olur.
Ha.
Bir saat bir, iki saat bir ama ilk ıslandığında iki saat arayla hemen hemen değiştirmen lazım. Çünkü acı suyu çıkar bunun.
Anladım. Zaten suyumuz da doğal.
Tabii tabii acı suyu çıkar.
Evet.
O acı suyunu bir kere akıtmamız lazım. Akıtmadın mı tahana acılık verir.
Anladım. Su sık sık değişmezse, eğer e, yani özen gösterilmezse e, susam e, acılığını bırakmadığından dolayı tahan acı oluyor.
Tabii. Tabii. Tabii tahana yansıdı.
Ha, aldığımızda genizimize acı bir tat geliyor, demek ki o yüzden.
Tabii. Aha. Burada iki gün yıkanması lazım. Yıkanmadığı sürece de o tahana şey olur.
Anladım. İki gün e, susamımız geldi şimdi.
Aha.
Buraya ıslattık. Ondan sonra
Ondan sonra da burada kabuk şey kepekli kepeksiz olayı var. Hani kabuklu kabuksuz diyorlar ya.
evet, kabuklu kabuksuz olay.
Aha.
Evet.
Burada şu anda bunu fırına direktmen atarsak bu kepekli dediğimiz tahan.
Ha, anladım.
Kabuğuyla yaparsak. Şu şekilde dövmede döversek bak ikisinin arasında şu kabuksuz olacak, kepeksiz tahan olur.
Ha, bak arkadaşlar, ikisinin arasındaki ustam e, elleriyle gösteriyor. Şu kabuksuz olduğu için bakın bembeyaz ve elime fazla dokunmuyor.
Tabii.
Ama bir de bunu alalım. Oo, üzerinde parmağım rahatlıkla sanki kabuğu olduğu için kayıyor. Doğru. Evet.
Yani kepekli kepeksiz olay bu.
Kepekli kepeksiz olayını bu makinemiz yapıyor. Doğru mu?
Evet, bu, bu makinede hali şeyini alıyoruz, kabuğunu alıyoruz.
Şöyle e, e, içerisini de bir Abdullah Bey çekersen. Şu makine çalıştığı zaman dönüyor.
Tabii çalıştıralım, bu çünkü döner.
Bir çalıştıralım.
Yani bunu içine vurdu mu, içinden susamı döndürüyor.
Şu aşağısı açık kalmış. Evet.
Burada kabuğunu alırız.
Burada kabuğu alınıyor. Peki kabuğu nasıl ayrıştırılıyor?
Şimdi ıslak ya susam.
Evet.
Çarpa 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 dış kabuğunu alıyor.
Ha.
Şu elimizle de gösterelim bak.
Yani soyuyor yani.
Bak şöyle ettik sır. Bak gördün mü? Şeyini kurcaladık sır. Kendi kabuğunu atar bu.
Anladım. Zaten ince, çok ince bir kabuğu var.
Tabii ince bu kabuğu var bunun.
Anladım.
Hani bu döve döve çarpa çarpa dışının sarı kabuğunu alıyor.
Evet. Şimdi e, kabuğu alındıktan sonra ne yapıyoruz?
Buradan da fırına gidiyor abi.
Fırına gidelim. Evet.
Da fırında kal.
Bu fırın bayağı bir sıcak. Kış günü burası arkadaşlar. Aynı zamanda da e, burada kar var. E, bayağı şuradan bile ne, yani şu mesafeden bile bayağı bir e, sıcaklık geliyor. E, evet ustam, bu odunu ne olarak ismi?
Biz ardıç odunu kullanırız.
Ardıç odunu kullanıyorsunuz.
Evet.
Doğal olarak ısı kalorisi fazla olduğundan dolayı bunu tercih ediyorsunuz.
Tabii ısı kalorisi daha fazla olduğu için hem doğal kokusu var.
Kokusu da var.
Tabii.
Yani tahana yani bir e, lezzet, ha, tahana tat veriyor.
Tabii. Tahana asıl tadı veren bu. Ha.
Elhamdülillah Rabbim yaratmış.
Yani.
Şimdi e, burada kavurma işlemi yapılıyor.
Tabii burada kavurma işi var.
Şu anda makine dönüyor içerisinde.
Hani ateşle fırın birbirine yakın yani.
Ateşle fırın, tabanı taş,
Gösterebilirsiniz. Tabanı mozaik tabii.
mozaik taş. Evet. Şu anda yavaş yavaş dönüyor.
Burada beş saat kavrulur abi.
beş saat burada e, susam, orada yıkanmış susam burada kavruluyor.
beş saat içinde döne döne kavruluyor. Tabii.
Bu ne usta?
İşte içine atılacak bu da abi.
Ha, bu daha ham olan.
Aha, tabii bu içe, daha içine atacağız bunu.
Anladım. Peki e, nasıl alıyorsunuz bunu?
Abi bu makineyi tersine çevirirsek kendi boşalır.
Ha, anladım. Ters döndüğü zaman buraya geliyor, bunu alacağız.
Tabii. Buraya indiriyoruz.
Peki beş saat burada daha kavrulduktan sonra bu tekneye mi alıyor?
beş saat kavrulduktan sonra teknenin içine indiriyoruz.
Şu tekneyi de göstereyim arkadaşlara. Bu teknede ne kadar soğuması bekleniyor?
Ya bir saat kadar, yarım saat kadar bir karıştırırız burada sıcağıyla indiği için koku yapmasın diye.
Ha, kürek, onun küreği mi?
Tabii küreğiyle karıştırırız. Biraz e, soğuduktan sonra eleğe dökeriz.
Anladım. Şimdi e, geçelim eleğimize.
Evet.
Şimdi ustamız diyor ki orada kavrulduktan sonra beş saat, beş saat sonucunda makineyi ters döndürerek tekneye alıyoruz. Yani ilk teknesine şurayı çekersen e, şu tekneye, fırının önündeki tekneye doluyor. Kavrulmuş tahan, e, pardon susam. Tekrar o susam şu tekneye, şu teknenin içerisine, <clears throat> şu teknenin içerisine alınıyor. Bu tekneden sonra da eleğimize geçiyor.
Eleğe Eleyelim, çalıştıralım mı?
Bir çalıştıralım. Şöyle arkadaşlar, beş saat dinlendikten sonra yukarıya eleğe alınıyor. Eleğe alındıktan sonra gördüğünüz gibi bu şekilde içerisinde kabuk vesaire ne varsa artık ağaç kabuğu vesaire, çiçek, çekirdek, bu tarz şeyler de size daha güzel hizmet verebilmek için tekrar burada eleniyor. Doğru mu?
Tabii burada eğleniyor. Altı
Elendikten sonra şuraya orijinal orijinal artık herhalde tahan olacak susamı elde etmiş oluyoruz.
Tabii tamamen olacak.
Şu şekilde. Şu şekilde biraz da sıcak. Elime sıcak geliyor. Bu şekilde elde ediyoruz. Peki ustam, bundan sonra ne yapılır? Aşamamız nedir?
Buradan abi asıl şeye geçiyoruz yani taşa.
Ha, asıl suyla döndürülen taşla ezilme makinesine gidiyoruz.
Suyla dönüyor.
Buyurun.
Yukarıdan susamı döküyoruz abi.
Evet.
Hani oradan aşağı iniyor. Bizim şey makine suyla dönüyor.
Evet, suyla aşağı.
Eski anam babam usulü suyla dönüyor. Aşağıda orijinal doğal yani.
Orijinal doğal. Evet. Şu e, arkadaşlara şeyi de gösterelim. Herhalde buradan geliyor herhalde suyumuz.
Evet, şurada.
Şu şekilde biraz daha yaklaşsın e, arkadaşlar. Hem de sesi duymuş olsunlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu taş döndürüyor. Elektrik kullanılmıyor.
Evet, taş kendi suyla dönüyor.
Evet Abdullah Bey, siz şöyle e, değirmenin üzerine çıkın. Biz e, ustam tarife devam etsin. Evet. Şimdi e, susamımız elendikten sonra e, buraya geliyor. Susamımız elendikten sonra buraya geliyor. Şu şekilde. Buraya alınıyor. Buradan şuraya gel. Şuraya geliyor. Buradan da taşın içerisine dökülüyor. Su gücüyle dönen taşımız susamı ezerek aşağıya gel oğlum. Ve susam ezildikten sonra bu şekilde tahan elde ediliyor. Şu şekilde. Bir tadına bakalım yani. Hani derler ya, bal tutan parmağını yalar. Biz de tahan tutuyoruz, tahan yalayacağız.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok lezzetli. Şimdi tahanımız e, buradan aktığını gördüler arkadaşlar. Şimdi e, depo kapağımızı açalım ve tahanımızı burada görelim. Umarım görülüyordur. Şimdi buradan depodaki tahan, şöyle inebilirsin Abdullah Bey. Buradan bu vananın e, musluğu açıldığı zaman şu şekilde hortum vasıtasıyla şu şekilde şu şekilde doğru tahan tankımıza gidiyor. Doğru mu usta?
Evet usta abi. Burada soğumaya alıyoruz yani.
Şimdi ustam şöyle buyur. Şimdi ustam diyor ki oradaki vanayı açtığımız zaman oradaki tahan, depodaki elde etmiş olduğumuz tahan oradan bu depoya geliyor. Bu depoda soğuma alıyor. Doğru mu?
Soğutma yapıyoruz abi. Tabii taşın altında ilk çıktığında tahan sıcak olur.
Evet, taş sürekli döndüğü için ha sıcak.
Tabii çok sıcak olduğu için ambalajları eritme yapıyor. Burada biraz soğuduktan sonra buradan üretme.
Ha, şimdi ambalajımıza bakalım. Ambalajımızda bu arkadaşlar. Ee, burada yazıyor zaten. Kilosu bin sekiz yüz elli gram. Ee, yüz elli gramda herhalde e, kabı var.
Net iki kilo arkadaşlar.
E, ambalajımız var. E, toplam net iki kilogram.
Evet.
iki kilogram olarak şu şekilde şu şekilde satışa hazır hale geliyor. Bu şekilde leziz, nefis tahanımız bu şekilde ediliyor. Yani görmüş olduğunuz gibi bunun içerisinde herhangi bir katkı maddesi, herhangi bir şey yok.
Abi tahan hiçbir şey kabul etmez.
Ya işte vatandaşa bizi, yani biz vatandaş olarak, tüketici olarak hani bizi hep öyle söylüyor, fıstık karıştırıyorlarmış, ne bileyim ne karıştırıyorlarmış, yok ne bileyim ne.
Su, yağ kabul etmez. Biz de evet, biz çok duyuyoruz onu.
Hani biz geldik buraya, e, bunun orijinalini ustamızdan e, öğrendik. E, peki e, ustam bunun fiyatı nedir? Arkadaşlar size sipariş verdiğinde bunun fiyatı nedir?
Ha, yani fiyatı şu anda hani ortalama diyelim, ben tam işçi olduğum için bilmiyorum da kırk beş kırk lira civarında. Toplam biraz daha aşağı olabilir tabii.
Ha, kırk beş lira, kırk kırk beş lira civarıymış.
Alıp satıcı için.
Ustam hani e, satışı bilmiyor. Kendisi fabrika sahibi de buranın e, tahin ustası.
Kilo mu? Kilo.
Kilosu.
Bu kilosu kırk lira kırk beş lira civarı ama eğer e, siz bunu Türkiye'nin her tarafından alır sipariş verebilirsiniz. Kargomuz var değil mi usta?
Var abi. Her, yani eve teslim, kapıda ödeme.
Ha. Peki kargo kime ait? Alıcıya mı?
Yani nasıl isterlerse. İster alıcı da şey yapabilir, buradan da ödenebilir yani.
Anladım. Pe yani kargo ücreti vatandaşa mı ait, size mi ait?
Şeyler abi. Onu şu anda ekseriyet herhalde karşı tarafla hani anlaş, ikisinin anlaşmasına bakıyor.
Ha, e, karşı taraf, yani benim bildiğim de öyle de anlaşmaya da bakabilir.
Ha. Anlaşmaya bakıyor yani.
Hani adam çok alırsa, diyelim yüz kilo, iki yüz kilo tahan sipariş verirse belki de usta diyecek ki kargo parası bana ait.
Hı.
Bir de e, yüz kilo, iki yüz kilo aldığı için bir de indirime gidecektir mutlaka. Çünkü toptanla parakende değişir. Yani bunun kilosu yirmi lira olmuş olsa arkadaşlar, bu net iki kilo, yani brüt diyelim artık. Brüt iki kilo geldiğinden dolayı kırk T L gibi bir rakamı var. Ama pardon, kilosu kırk lira, iki kilosu seksen lira civarı, kırk beş lira.
Kilosu yirmi değil, kilosu kırk lira abi.
Eğer ustanız yani satıcı kırk beş ise o zaman doksan lira artı e, kargo bedeli olarak Türkiye'nin her tarafına gönderiyorlar.
Tabii. Her tarafa göndeririz abi.
Göndeririz diyorlar. Peki ustam, bir de e, iletişim numarası verebilir miyiz?
Abi, abi bizim kendi patronumuzun, asıl kendi patronumuzun numarasını söyleyelim.
İletişim numarası yani. Ha, şu e, ekrana söylersen.
Onu ona. sıfır beş yüz otuz yedi yedi yüz doksan dört doksan bir yirmi Süleyman Karabacak.
Evet arkadaşlar, e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizin için geldik.